Merhaba arkadaşlar. Markette çokça karşılaştığımız bir yapı üzerinde bu haftaki videomu çekiyorum sizler için. Şimdi bir böyle devasa bir yükseliş yapar. Buralarda bir oyalanır. Ondan sonra derin bir düşüş yapar. Ondan sonra böyle tabiri caizse derler ya, gıcık bir çıkış olur. Ha şimdi düşecek, ha şimdi çıkacak, ha şimdi düşecek, ha şimdi çıkacak diye diye insan işleme giremez, korkar. Bu yapıyı bence ezberleyin, aklınızda bulunsun. Çünkü çok sık karşılaşıyoruz. Özellikle derin düşüşlerde, derin yükselişlerden sonra bu yapı genelde oluyor. Bu dalga yapıları böyle olmayabilir, biraz daha böyle büyük olabilir, biraz daha küçük olabilir. Ben genelde böyle küçük olanları yakaladığım zaman mümkün olduğunca girmeye çalışıyorum. Mesela bu işlemde nasıl girebiliriz işleme? Şimdi şurası bizim dibimiz. Orada bir range de oluşuyor. Şöyle bir destek, direnç gibi bir destek çizebiliriz. Onun dışında ekstra bir teyit almak için tepeden aşağıya bir Fibonacci çekeriz. 886'ya kadar alabiliriz. Hatta bazı durumlarda şöyle de oluyor. Şu bölge bir likidasyon bölgesi olabiliyor. Şunu da şöyle kırmızı yapayım. Yani buralarda iğne atabiliyor ama genel itibariyle atmıyor. Ben çok test ettiğim için biliyorum bunu. Şimdi burada iki tane işleme giriş olayımız var. Şu Fibonacci'yi kaldırayım önce. Şimdi burada nasıl yaparız? Burada iki parçalı bir işlem girebiliriz. Mesela burası bizim bir direncimiz olduğu için buraya bir tane emir atıyoruz. Stopumuz burası. Bu son tepenin üstü. Hedefimiz son dip. Şunu şöyle küçülteyim. Ondan sonra şurayı kırdıktan sonra, şuradaki dibi kırdıktan sonra oraya da şöyle bir çizgi atayım. Bunu kırdıktan sonra şuraya genelde bir retest yapar. Bu niye iki parçalı alım diyorum? Bazen retest yapmayabiliyor. Buradan tekrar aşağı böyle tak gelebilir veya buradan direkt gelebilir. O yüzden bir tane buraya emrimizi yazıyoruz.
Ondan sonra buraya da ikinci emrimizi yazıyoruz. Hatta bunu da şöyle yapabiliriz. Dip kırıldığı için, buradan da dönüş olduğu için gene bir Fibonacci çekip hani burada bir order block aranabilir, başka bir şey aranabilir. Ama onları bilmiyorsanız bir Fibonacci çekersiniz. 786, 707 bandına tekrar bir emir girersiniz. Onun da stopu burası olmak şartıyla. Çünkü artık bu bizim tepemiz, bu dip olduğu için burası kırıldı. Hedefimiz gene aynı. Burada da 3 R'lık bir işlem oluyor mesela. Burada kaç? 2.82. Burada da 3.13 olduğu için 5.5 R'lık bir işlem oluyor. Şimdi birazdan bunu canlı grafik üzerinde de anlatacağım. Bu yapıyı ezberlemenizi istiyorum. Çünkü çok güzel bir yapı. Çoğu zaman %90 oranında çalışma oranı var. Çok severim. Hatta şöyle gelelim isterseniz. Şimdi burada biz böyle çiziyoruz ya, her şey çok nizami. Ama canlıda bu kadar nizami olmayabilir. Yani bunlara da alışkanlık yapın bence. Mesela görüyorsunuz burada bir düşen bir trend var. Geliyor. Buradaki dibi kırıyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Tam istediğimiz gibi bir yapı oluşmuş. Takip ediyoruz. Devam ediyoruz. Nereden dönecek bakacağız. Nedir? Şurası bizim birinci yapımız. Hatta şuradan bir çizgi atalım. Şuraya bir RR'mizi atalım. Nedir? Dibimiz burası olduğu için hedef burası. Devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Gıcık bir çıkış tarzı var. İnecek mi, çıkacak mı, inecek mi, çıkacak mı? İşleme girseniz bir türlü, girmeseniz bir türlü. İnsan hep tereddüte bırakır. Onun için biz hep doğru yerde, doğru anda girmemiz lazım. Bu biraz sabır işi. Sabır etmek lazım. Biraz hızlandıralım. Evet. Şu an işlemdeyiz. Görüyorsunuz buraya kadar geldi. Şimdi burada dip var görüyorsunuz. O dibi de kırdı. Biraz daha oynatalım. Şimdi nedir? Şurası bir dibimizdi. Burayı da kırdı. Biz şimdi şurayı biraz yavaş oynatalım. Dönüş bekleyeceğiz.
Şunu da şöyle alayım. Şunu da rengini değiştireyim. Ne olsun? Mavi olsun. Evet, ikinci emrimizi de aldı. Şimdi hedefimizi bekliyoruz. Bu tarz durumlarda hani düşen bir trendde ise hedeflerimizin daha altına düşebilir ama biz genelde son dipleri veya son tepeleri hedef alıyoruz. Çünkü işlemde durmak kolay değil biliyorsunuz. Görüyorsunuz hedefler geldi. Bu hala düşmeye devam ediyor. Ne yaptık? 7 R buradan, 4 R buradan, 11 R'lık bir işlem oldu. Bu tarz işlemleri bence ezberleyin. Çok faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Hatta şunu da şöyle çizeyim. Şekil olarak da güzel gözüksün. Görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.